Selam selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar efsane bir şey yapıyoruz. Belki bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Breeze haritasında tam gazla konuşamadım. Tam gaz Breeze haritasında tam gaz haritasında tam gaz modunda Breeze haritasında Reyna instalok atıp oynayacağız arkadaşlar. Yine konuş.
Beyler adam var mı?
Ne diyor lan bu?
Var var, ben duyuyorum.
Bu da bir şey de diyorlar arkadaşlar. Boş ver, siz geçin bunları.
Duyuyorum ben de diğerleri.
Evet, başladı. Çok imanlıyız değil mi be? İyi akşamlar. Oo, imanlılar lan bunlar.
Reyna seviyor.
Beyler B'den baskın yapalım.
Adam doğru diyor. B'den baskın yapalım.
Yok.
İyi geceler. <laughs> Abi çok iyi takım ya.
Oğlum ben daha 2 hafta önce başladım, bana sövmeyin.
Ama eskiden daha iyi.
Uyuyorsan uyu, niye girdin? <laughs> Bay bay.
Şimdi
Bela atar mıyım ya? Kasıyor kasıyor. 46 vurmuşum. Kafa vurmuşum bir de ya.
Ne görecekler ki? Orada. Bitti. Ultim hazır. Gözlerini kapatalım.
Adam var yerlerde.
Bir düşman kaldı. Spike'ımız düştü. Spike ortada düştü. Orada. Silah burada. Spike bende.
Onu sen öldür, helal olsun. Hadi öldür onu, helal olsun.
Son 30 saniye. Spike yerinde.
Buldum
Ayakta kalan son.
Ya mal öldüremiyor ki mal.
Orada.
Geliyor geliyor, dikkat et geliyor.
Kolaydı ya.
Evet, çok.
Ne bu? Vandal. Alırız. Ya pusanınca kolay oluyor tabii yani. <laughs>
İşim gücüm var.
Çok iyi oynuyorum değil mi? Bak maç MVP'siyim ya. Vallahi çok iyi oynuyorum. Al sen şunu.
Chamber
İlk defa böyle değişik video oldu arkadaşlar ya mouse'la.
Bak.
Nasıl oynadığımı size göstermek için. Yani mousepad bir tık sıkıntılı olabilir. Sorun yok. Hop. Abi. <laughs> Tamam. Adam çok sakin ya.
Abi.
Baksana şey gibi konuşuyor. Gulyabani gibi konuşuyor.
Hər kəsə salam.
Daha.
Silah burada.
Tam burada daha yok diyecektim, varmış.
Bir düşman kaldı.
Bela gitti ama olsun ya. Bunu ben alsaydım be abi.
Spike'ı yerleştir.
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi ben diye saldım da
Eyvallah kanka. <laughs> Adam ruh gibi konuşuyor. Bela atacağımı sandı ama bela atmadım. Beleş silah isteyen alabilir kardeşim. Beleş silah.
Silah burada.
Adam hala almaya <laughs> çalışıyor ya. O benim silahlarım o kadar mı iyi?
Gözlerini
Öleceğim ha, adam iyi oynuyor.
Av başladı.
Neyse bir kişi aldık, bir kişi.
Son sayı.
Olmayanın. <laughs> Abone olmayanın gözü. <laughs> Tamam tamam, biraz ağıra gittik ama olsun.
Bu arada YouTuber oldum. Daha belli değil.
Ne? Ne ablası?
Teçhizat lazım.
Çünkü güzel oynadığını güzel.
Abla diyorlar ya. SLH PLAYER adamdır. <laughs> Deriz.
Ölmek mi istiyor?
A iyi A iyi.
Pekala.
Bence A gelirler bence ya. Aynen.
Orada.
Orada. Reis öldü.
Savaş
Ayakta kalan son oyuncu.
Başka var mı silah? Adam mermisini hiç harcamamış ya. Ne kadar cimrisin oğlum. 3 can.
Nereye gitti?
Bela gelir mi lan? Bela gelmedi.
Bırakıp gitme bir yere.
Bela gelmedi.
Kesin bilemez.
Alsın alsın.
Gözlerini kapatalım.
Gazlarla yaptım.
Orada. Ne görecekler ki?
Bak burada pusacağım.
Buraya bakıyorum. Spike ortada düştü.
Ya abi benim niye kilimi çalıyorsun ya?
Orada.
Kilimi çalman ayıp oldu Phoenix. Neyse bir şey yazmıyorum.
Düşman kaldı. Son 10 saniye.
Ronaldo keçi. 40 yıl ders çalıştırmışlar Jet sana. Hayattan mı bıktın oğlum? <laughs> Söyleyeceğim şeyi söyledim sonunda. <laughs> Hırsız var. Abi algıları zaten. Çok iyiydi ama ya.
Titreyin.
Bayağı eğlenceliydi bu arada.
Beyler alabiliyor mu? Bir şey isteyen var mı?
Yok istemiyorum eyvallah.
Ne görecekler ki?
Ben B'ye bakıyorum.
Buraya bakıyorum.
Buraya bakıyorum.
Gözlerini kapatalım.
Buraya bakamıyorum. Çünkü burada kimse yok.
Orada.
Ay rezil oynadım. Aa, kafayı yiyeceğim. Alırsın. <laughs>
Beyler dağılalım. Birisi A'ya baksın, birisi B'ye baksın.
Hadi canım. Ben tek başıma B'ye bakarım. Helal Jet.
Savunucular kazandı.
Adamsınız oğlum, adamsınız. Evet. Biraz okuyayım da okumamız gelişsin arkadaşlar. Kem göz yok edilebilir. Ruhtan ve göz kuşan göz. Evet başladık. Niye herkese bu box var? Bak bende bu var.
Elhamdülillah. Ya arkadaş imanlıyız ya. Elhamdülillah. Videoda kaç kere imanlıyız dedim bilmiyorum, hatırlamıyorum ama en fazla 10 defa demişsinizdir imanlıyız imanlıyız diye. En fazla. Biz boşuna mı buradayız baba yiğit? Ghost Rider mı? Ghost Killer, biz boşuna mı buradayız? Evet.
Buraya bakıyorum.
Buraya bakıyorum.
Can var mı?
Canım var eyvallah. Can kalmamış bak şu işe.
Spike bende. Spike A'da
Tam Spike bende, sorun yok.
Orada. Orada. Ayakta kalan son oyuncu.
Ha, çok iyi oynuyorlar. Sadece
Gözlerini kapatalım. Orada.
ben oraya gitmem.
Spike bende.
Ver bana.
Gözlerini kapatalım. Orada. Orada. Orada.
Adam ya, adam ya.
Orada.
Geldi adam.
Orada. Ver bana bunu.
Ultim hazır.
Benim de suçum vardı ya. Vallahi benim de suçum vardı ya.
C'de düştü.
Ses nereden geldi oğlum?
Ne görecekler?
Ping çıktı ananı.
Ne görecekler ki?
Helal mi? Ne oluyor oğlum? Bugün imanlıyız.
Spike A'da düştü.
Ananı avradını. Omen hile. Rap. Riot bana özel yaptı. <laughs> Hemen Omen hile. Bu arada hemen raportluyorum ha. Nerede bu? Şaka yaptım şaka. Ama yine de hile olabilir yani, bilemiyorum. Bastım. Çatırdattım. Yaparsın kardeşim. Oğlum kaosu mu değiştiriyorsun oğlum? Mal ya. Adam silah kaosu değiştiriyor. Bu kardeşimizin beyni gidik bir ihtimalle ama. Oo. Beyin özürlüsü. Adam Spike'ı çözüyor ya.
Bomba! Taraf değiştirmeden önce son.
Ya verin şu spike bana Allah aşkına. Çektim Odin abi, hayırlı uğurlu olsun. Discord'da açık değil ki, niye böyle oluyor? Böyle sesler geliyor. Sanki Discord'dan böyle ne bileyim vardı ya böyle korna sesleri falan var. Sanki onlar geliyormuş gibi duyuyorum ben. Psikolojim bozuldu büyük ihtimalle. Discord açık değil çünkü bende. Onun. Ya oğlum bir gidin Allah aşkına ya. Sayılır oğlum. Bir tane vurdum.
Orada.
Vay arka gelmiş.
Oo, ben hangileriyle başlayayım? Bu mal ne yapıyor burada? Bu ne yapıyor? Bu gerizekalı Sky ne yapıyorsun sen? YT kanalım. Bunun sonuna geldik. Bu videoların devamı gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Ya da boş verin ya. Söylemeyeceğim artık bunu videolarda. Vallahi bıktım. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.